Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, Minecraft'ta yepyeni bir başlangıç yapıyoruz. Gerçi yatağımız... Aa, koy. Köy değil bak, koy. Evin bir tanesini kendime mesken tutacağım. Bu eve yerleşeceğim. Oo, nedir? Bu evi kim yapmış? Bu kim? Allah! Kanka niye vuruyorsun? Dur yemek yiyeyim. Lan öleceğim dur. Ha öleceğim deyince ha kılıç attım yanlışlıkla. Şöyle bir görünüm oldu. Nedir evimizin ve hoppa. Hoş geldin kardeş. Al bakayım. Bekleyeceğim. Dur. Biraz uzun bekleyelim. Hala bekliyorum. Hala bekliyorum. <gasps> Mürekkep balığı yakalayacağım neredeyse. Normal balık hala gelmedi. Şöyle hafiften bir göstereyim. Arka tarafı döndüğümde şok olabilirsin. Tıp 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 tıp. Nasıl? İçi falan da böyle kocaman güzel bir ahır. Bence gayet şahane oldu. İki tane binamız. Başka bir zaman abi bu nedir? Abo, o nedir kalesi girişi mi yoksa? Aynen. Son kez bak. Oha bu ne? Aa özür dilerim. Özür dilerim. Seni farklı bir şey sandım. Özür diledik ya lan. Hepiniz mi dalacağınız? Gelin lan buraya. At aman diyeyim aman. Şu tarafa da. Abi at. At baga mı girdi? Abi inemiyorum attan. At nerede? Gel gel bu tarafa gel. Abicim aman diyeyim bak seni. Abi ne yapıyorsun? Abi ata bak. Abi at düştü aşağı. Abi at ne yapıyorsun sen? İki kalbi kaldı. İnsanın sinirini bu. İnsanın siniri deyince nan... Bak şu yolumun üstüne durmuş, atarım aşağı seni bak. Adamın asabını dur lan, atabiliyor muyum? <laughs> Aşağı attım. Aa vallahi şeyin içine düştü galiba lavın. At, adam aşağı attım. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi efsane serimiz Modsuz Survival'ın ellinci bölümündeyiz arkadaşlar. elli bölüm geçti ve bir o kadar daha geçer diyorum. İnşallah beğenilerinizle birlikte efsane seri efsane bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. En son fışkiye yapmıştık ancak fışkiyeyi beğenmedim arkadaşlar. Fışkiye niye böyle bir fışkiye yaptıysak onu da anlamadım. Şimdi bunları alacağım da. Şimdi burayı biraz üstünü e, şey yapacağım. Adı nedir onun? Adını siz getirin. Ee, <laughs> adını siz getirin denir ya. Abi şunları alacağım. Bir saniye alın mı? Ben bundan hiç uğraşmayayım bence. Şunları tepeye at abi. Şunları al. En gerçi şunlar kolay kırır. Şunu ver. Şöyle şöyle kapatayım ya. Ka- Anam. Olmadı. Dur dur dur. Bunlar çok çabuk kırıldığı için sıkıntı yok arkadaşlar. Şö- şöyle yapalım. Başka nereden akıyormuş? Dur kaynaklarını bulup kapatıp bir düzelteceğim ya.
Tamam. Şurayı da kapat. Ee, başka neresi kaldı? Şurada değil mi? Neresi? Dur bakayım. Ha, şunun altı. Şuraymış. Ee, çünkü beğenmedim arkadaşlar. Düzelteceğim. Pek güzel olma <laughs> oğlum ya. <laughs> Çık lan. İşte bu. <laughs> Sinir oldum. Zaten yorgunum abi. Halı sahadan geldim. Sırtım ağrıyor bir de iki üç gündür ya. Ulan arkadaş ya. Ee, şimdi tamam mı? Heh, tamam. Şurayı da kapat da oradan geliyor. Şimdi arkadaşlar bunları tekrar bir... Tavuk muymuş? Allah seni kahretmesin, tavuk diyemem. Bunların hepsini kıracağım gerçi. Dur, hepsini kıracağız. Şu ortayı komple kır abi. Bir fikriyatım var. Ancak fikrimiz var da burası tam olmadığı için biraz da tuhaf durdu ya. Hani şey olmadığı için tam ortasına bir şey konulmuyor. Dörtgen olması lazım. Ben de bir şekilde bir şeyler yapayım dedim. Yani dur bakayım ne yapabiliriz buraya. Burası dörtgen şimdi abi. Burası dörtgen ya. Şunları bir ver bakayım. Burası niye dörtgen işte? Tam ortası niye dörtgen? Şöyle yapalım. Abi ne yapabiliriz ki buraya yani? Aslında bir fikrim var da ortalı olmuyor. Fikrimi gerçekleştireyim, kenarlarını hallederiz, olur mu? Şöyle kenarlarını düzenleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey mesela. Şurası şöyle olacak. Şöyle. Dur bakayım. Şöyle. Şu yanı kır. Şunu kır ya, bu ne? Ee, ardından ardından şuna çıkacağım. Ardından biraz daha çıkacak. iki, üç, dört daha çıksın. Ve burası biraz daha biraz daha mı kuvars toplamam gerekecek? Abi kuvars topla topla kuvarsçı olduk iyice ya. Şunu bir saniye, şunu kır, şu alttakini de kır. Şöyle tekrar düzgün bir şekilde bir tane koyayım. Şuraya atlayalım, çok damage yemeyelim, şunu kır. Şimdi bir bakacağım, güzel durdu diye düşünüyorum. Hani böyle bir şey daha bir mantıklı gibi değil mi? Aynen. Hatta şunları birer tane daha uzatırsak. Şöyle. Yok, böyle iyi, böyle iyi. Ama uzatıp şöyle şöyle de koyabiliriz bak, gördün mü? Ama çok kuvars gerektiriyor abi. Onu zamanla yapacağız artık. Şimdi suyu bir salayım. Zamanla düzelteceğiz artık. Kuvars şimdi bu bölümde kuvars toplamaya gidersem hani bütün bölümler arda arda kuvars kuvars sıkıcı olabilir arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemiyorum. Kendim de sıkılmak istemiyorum. Şu yukarıya şöyle bir çıkayım. Yukarıdan bir tane bırakacağım. Nasıl bir şekil alacak bakalım. Hadi bakalım. Açılışımız, fışkiyemiz şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bugün, ooo bak böyle daha güzel durdu. Bugün e, tarihi bir gün gerçekten. <laughs> ellinci bölüme özel yeni bir fışkiye yeniledik. Fışkiyeyi kırmayın bak, fışkiyeyi kim kırdı diye bulurum. Böyle tat, daha tatlı oldu aynen, yanları falan. Abi tam ortalı olmasa da sıkıntı yok ya, aynen böyle olması daha bir güzel oldu. Ve ne yapacağım? Şuradan bak.
İki şeyin arasından şöyle yol, şu tarafa yol götüreceğim abi. Ya da burayı da mı şöyle kaldırım gibi yapsak? Dur bakalım. Bu bölümde böyle gene etrafla uğraşacağım. Büyük ihtimal bir, bir tane fikrim var abi. Hani şu e, şeyi diyorduk ya. E, şu tarafa bir tane kule yapacağım. Onu söylememiştim gerçi. Şurada bir de köprü yaparız diyorduk ya. Ya köprü yapımına başlayacağım. Büyük İstanbul Köprüsü gibi kocaman bir köprü olacak. Ya da arkadaşlar e, şu fışkiyi şu uzaktan bakayım bir saniye. Abi bak böyle daha iyi oldu. Geçen çok saçma olmuş be. Harbiden ha. Şuraları da gökten şu ya da buradaki şehre devam edeceğiz. Şurayı falan filan yok ederiz. Onu video dışında da yapabilirim, bilmiyorum. Ee, şimdi aslında kaynağımız falan filan da azaldı arkadaşlar. Bu kömür falan da bulmaya çalışacağız. Şuranın da çatısı yapacak. Şuranın çatısına başlayalım mı? Ne dersiniz? Ya şu kenarlar çok benim canımı sıkıyor. Ben buraya, buraları nasıl koyacağım? Şuralara. Buralara koymadan da saçma duruyor bak. Şuraya ne güzel koymuşuz. Ben buraları nasıl yaptım? Harbiden ben burayı nasıl yaptım ya? Abi buldum. Tamam. Tamam, hallediyoruz. Oranın çatısını pişirilmiş şeyden yapacağım. Bak. Ee, ya şey yok. Neyse bir yatalım uyuyalım abi. Gideyim biraz kömür toplayayım ya. Bu bölüm yetişmezse de artık diğer bölüme. Bu arada ellinci bölümün şerefine arkadaşlar güzel bir like atarsanız videoya gerçekten ee, mutlu olurum. Hani ellinci bölümü gösterelim şöyle. ellinci bölüm lan yani. <laughs> elli bölüm ya. Vallahi dile kolay geliyor da. Bunları atmayacağım da şunları atacağım. Tavuk. Abi çok şey birikiyor envantere be. Kovaları ben... <laughs> Gene bıyığım gitti ağzıma. Abi bu kovalar nedir böyle ya? İsyan ettim ya. Nerede abi şey nerede? <clears throat> Kovayı nereye koyduk? Biz çiftlik malzemelerine mi koyduk? Şuraya mı koyduk? Ko- koymuyorsak da artık buraya koyacağım. Bir tane boş, iki tane dolu kova. Şöyle yapayım da. Şimdi buraya koyulacak başka bir şey varsa gelmişken yani. Tüy var. Abi bayağı da bir tüy birikti. Sadece yaydan yay mı yapılıyor sadece tüyden? O kadar tüyden sadece yay mı yapabiliyoruz? O da şey olmadan da olmuyor. Ulan ne tüymüş arkadaş ya. Hiç başka bir işe yaramıyor. Aslında tüylerden e, yün olması lazım mesela. Tüy, tüy yatak, kuş tüy yatak. Yani olabilirdi aslında da. Şunu şuraya atayım. Abi bunları da atayım da bunlar pişiririz. Şimdilik ihtiyacım yok ya. Bu yemek şöyle şöyle bu yedekte dursun şu şekilde. Ee, toprakları şuraya atacağız. Yanımda blok da şu blok olarak yanımda kalsın. Kuvars bloğunda bak kuvars değerli olduğu için buraya atacağım. Kürek dursun, çapa dursun bari. Nedir tuğlasını buraya at abi. Yemeği pişirmeye at. Kaşındım şu an bir saniye. Şunu da al, şunu at, şunu şuraya at. Şimdi biraz kaynak toplamaya çıkacağım. Yani daha doğrusu kömür toplamaya çıkacağız arkadaşlar.
Kömürü bulduktan sonra şu var ya, ne deniyor buna? Taş tuğlaydı galiba değil mi? Aynen. Taş tuğla yapıp e, buranın çatısını taş tuğla bir, tuğla bir taş tuğla yapacağız. <laughs> Çatı yapacağım oraya da ama ora bayağı uzun sürebilir abi oranın çatısı, ama sürsün. Ormana da düzen getireceğim arkadaşlar. Burayı düzleyip ee, yani şey yapacağım. Hani güzel bir orman yapacağız buraya. Bura niye böyle açık? Şöyle bir tane şundan koy. Buraya da merdiven falan. Abi buraları da düzenlememiz lazım bizim. Buraya niye merdiven yapmıyoruz? Biraz kömür bulayım geleyim de o işlere de bakarız. Şurada var mesela ama çok sakat yerde be. Şu tarafa doğru gideceğim. Kömürleri madenlerden bulmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay bulunuyor. Hani e, kayaların üstünde falan. Madeni de ararsak of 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 çıkamayız o madene. Abi. İki tane dımızcık. Bir saniye. Abo siz burada kalın. Abi kal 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 burada kal. Burada kal. Hiçbir yere gitme. Sen de yanına arkadaşını yalnız bırakma gel. Arka... Lan gitme lan. <laughs> Lan gitme lan. Lan gitme lan. Gitmeyin. Burada kalın. Gitme. Sana muhtacım. Gözümde nursun. Başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git. Hoppa. <laughs> Siz burada durun. Ben havuç alıp içeri düştüm. Abi içeri düştüm. Çabuk şunu kır. Şunu kır. Heh. Gençler. Bak siz de burada durun. Tamam, bir tomu domuzumuz eksikti. Ee, sizi yemeyeceğim ama besleyeceğim. <laughs> Bir, ana bura tekli miymiş? Ha yo ikili. Sizi yemeyeceğim ama buradan şeyler girmesin, yaratıklar falan içeride canımı sıkmasınlar. Sizi yemeyeceğim ama besleyeceğim. Bak bir tane de orada varmış abi. Ana bir tane de orada var. Bir tane de orada var. Abi domuz sıkıntısı yokmuş. Domuz bayağı bir varmış. Neyse bunun ikisini dursun. Şuradan şöyle yavaş yavaş havuçlarımızla getireceğiz. Gerçi havucu gidip şimdi mi çoğaltsam ya? Ne yapsak? Çünkü bir tane ektik. Onu alacağız. Bir tane, iki tane mi çıkacak? Ne yapacak? Oh. Abi. Siz mi hazırladınız? Doğru söyleyin bak. Bu kömürleri ben alayım diye siz mi hazırladınız buraya? Server'a girip. <laughs> Abi böyle ayarlansa bu kadar bulmaz. Şey yapıyormuşum. Böyle bir de yüzsüz yüzsüz game moda girip buraya kömür koyuyormuşum. Bir de böyle şaşırmış gibi böyle. Aa Samanyolu oyunculuğu. Kömür mü var burada? Abi game moda biz bu seride hiç almadık. Yani e, hiç e, almayı da düşünmüyorum ama yani şimdi büyük konuşmayayım. Gerçekten işimize yarar bir şey olur. Hani siz istersiniz al şöyle yap işte köylü al falan. Olabilir öyle öylerde ama hiç almadık, almayı da düşünmüyorum açıkçası. Bana yani hile sevmiyorum. Zaten e, yapım videolarımız biliyorsunuz, ev yapım videolarımız var kanallarda. O kanalda orada zaten yaratıcı modda oynuyoruz. Yani game mod, yaratıcı mod orada oynanır yani. Bu survival. Yani hayatta kalmaysa bunun hakkını vereceksin abi. Değil mi? Şimdi şunları bir toplayalım. Kaç tane kömürümüz olacak bakalım.
Abi serimiz var, efsane bir şekilde devam ediyor ya. Hani kanalda da baya baya bir seviliyor. Siz de seviyorsunuz. Ben de videosunu çekmeyi seviyorum. O zaman sıkıntı yok diyoruz ve devam ediyoruz. Ee, eskiden biraz seyrek atıyordum abi. Ama dediğim gibi hani çok like gelirse çekerim diyorum. Güzel like atıyorsunuz. Ben de çekiyorum yani. Arz talep ilişkisi. <laughs> Bu arada ben işletme okuyorum. Bilmeyenleriniz varsa. Arz talebi. Gerçi o iktisata giriyor da. Arz talep. Yo, işletmeye de giriyor. Neyse aman şurada burada onun tartışmasını yapmayalım. Şunları hemen hızlı bir şekilde toplayalım. Ee, iktisatçılarla işletmeciler arasında birbirini pek sevmez. Hani bizde değil, bizim bizim için bir sıkıntı yok, öğrenciler için de yani <laughs> öğretmenler falan. Sevmiyormuşuz. İktisatçılar işletmeler birbirine giriyormuş. <laughs> Bizim anlaşamadığımız bir şey yok vallahi. Onlar genelde şey oluyor. Adı nedir onun? Teorik oluyor. Ee, iktisat teorik biraz, e, işletme pratik. Hani biz direkt sonuca yönelik çözümler buluyoruz, öyle diyeyim size. Onlar daha çok hani pratikte, şey teorikte. Hani gerçekte olmayan şeyler falan da tartışılıyor yani. Hani teorik olarak düşünürsek falan gibi. Bunlar burayı da topladık. Yeterli isterseniz. Yani bayağı bir oldu. Abi kömür ihtiyacını böyle karşılayalım. Biraz daha gezelim arkadaşlar. Zaten muhabbet ediyoruz. Şu e, şeyler de orada duruyor. Domuzcuklar. Domuzcuk. Abi şu da domuz ya. Bu da domuz, bu da domuz. Abi domuz mu spawn ettik ya? Ne yaptık ya? Hiç yoktu, hatırlıyor musunuz? Bir tane vardı çevrede. Bak burayı da boşalt. Neyse buralardan bize hayır gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü ben buraları e, birkaç önceki bölümde, üç beş bölüm önce gene kömür sıkıntımız vardı. Buralardan toplamıştım galiba. Bura ne abi böyle? Lava bak. Lava. Lava. Uza Hoppa! Uzaktan nasıl görünüyor <laughs> diyecektim. Lan tam düştük ama çanklara düşürdüm arkadaşlar. on ikiye falan düşürdüm. Videonun boyutunu yükseltiyor ya. Ne kadar saçma ya. Ya bir de benim eski bilgisayarla bak. E, video çekiyordum abi. iki yüz elli megabayt video oluyordu ya. iki yüz elli megabayt video mu olur? Ben şimdi bir, bir ev yapımı bile yüklesem iki gigabayt, iki buçuk gigabayt, en aşağı bir buçuk gigabayt geliyor. Oh diyorum ya, bir buçuk gigabayt iyi yani. Hani bilgisayar kalite yönünden mi acaba fark ediyor bilmiyorum ki. Abi tavuklar da etrafa fazla geziyor, at, at, attık geziyorlar bile de şunu da kırmam lazım. Çok sinir bozucu duruyorsun birader sen. Abi çok büyük yani videonun boyutları, yani onu size söylemek istedim. O yüzden de hani bazen günde bir ya da bir video geliyor, iki, o da internet sorunundan hep var ya. İnternet adam gibi internet olsa ben günde üç dört video atmayı düşünüyorum. Açıkça söyleyeyim size bunu yani. Şöyle bir saçmalık var. Bazen videoyu atarken internet gidiyor ya. Çoğunlukla hatta internet gitmek ne demek? T T N T'i elli kere aradım. Efendim diyor, yok diyor, bulamadık sorunu diyor. E T T Net kullanırsan öyle olur tabi. Ha bak bizim bu tarafa da fiber gelemedi ya. Bir bina altta fiber varmış galiba. Bizim buraya gel getirmiyorlar.
Şuraya at. Şunları bir dağıtalım. Ee, burada taş pişireceğim arkadaşlar. Ekmek bulamayacağım. Ta Aa, sekiz tane varmış zaten burada. Taş pişireceğim. Şu çatı olayına girişeceğiz. Buraya on tane at. Buraya sekiz tane at. Az içinde olan... Aa, bunda yok. Bunu çek. Buraya on tane at. İçinde olmayanlara buraya sekiz tane at. Şunları ayır. Buraya dokuz tane buraya. dokuz tane buraya. Tamam. Şimdi. Yalnız bende taş var mı? Evde taş var mı? Biz baya bayağıdır taş toplamadık. Ne oluyor? Niye toplamıyorsun Deniz? Abi midem yanıyor ya. Aa, taş varmış lan. Ama şey pişmiş bunlar. Şunlar da duruyor. Bunları şöyle yapıyorsak niye oraya götürüyorum ki? Tuğla. Tuğla bayağı da yiyor ya. Şunu da götüreceğim, pişireceğim. Abi biraz taş toplamam lazım. Ne yapsam? üç beş tane kazma yapıp onlara verimlilik basıp madene insek mi ki? Bu pişiriyor güzel. Ee, öğrenciyiz galiba. Evet. Hangi bölüm? Okumuyorum. <laughs> Onu biliyor musunuz? Bir tane kızla sokakta röportaj yapıyorlar. Bankta oturuyor böyle artist artist böyle. Adam geliyor. Öğrenciyiz galiba. Öğrenciyiz galiba. Ne oldu da öyle diyordu ya. Dur. Öğrenci evet diyor. Hangi bölüm? Okumuyorum. <laughs> iki, üç, dokuz tane koyacağım buraya. Kazma yapacağım. Ee, üç tane kazma yapacağım. Şöyle bir, iki, üç. Abi bunu yapma bana. Hah. üç tane. Bunların üçüne de büyü basacağım abi. Demirler, demirleri al. Ha, zaten şey aldım. Ee, kafam karıştı. Döndüm döndüm durdum. Döndüm döndüm durdum. Ben sana bunu al da. Döndüm durdum. Çapayı ben niye gezdiriyorum ki yanımda? Neyse. Dur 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 dur. Hazır çapa elimdeyken ve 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 domuzcuklar oraya kıstırmışken diyecektim. Domuzcuk, o patateslerimiz bayağı nedir var tarlamız abi, taş gibi bir serimiz var ya. Yalnız top, toprak yok demeli. Neyse şu tarafa doğru şey yaparım. Birbirine e, şey olursa da sıkıntı değil zaten. Şöyle, kaç tane çıkıyor ki bundan zaten? Niye umutlandıysam? İki tane mi çıkıyor? Bir tane mi? Bir tane mi? Abi bir tane ektim, bir tane vereceksen. Bir yere mi uçtu lan? Ya bu, bak bunu yapma. Abi dur, kemik tozu varsa kemik tozu alıp geleceğim ya. Ve bir tane ekiyorum, bir tane veriyor. Ulan bu sürekli devir daimi yapar böyle. Ben niye ekeyim o zaman bunu? Dur lan, bayağı bir arttıracağım havuçlarımı, dur. Gene mi akşam oluyor ya? Ne ara akşam oldu la? Oldu la. Kaba kaba. Şimdi abi şunu bir şöyle yapalım. Şimdi bu büyüdü mü? Ver bakayım. Hah, şöyle iki tane ver ya. Üç tane verdi şimdi bak. Demin de acaba verdi de uçtu, ben mi görmedim? Ee, olabilir ya öyle şeyler. Ben genelde yaparım yani.
Şöyle yap. Şunları bir büyüt. Şöyle. Büyüdü mü bu? Bu niye büyümüyor? Bu niye ha, büyüdü, tamam. Oo, havuç. on tane havuç. Şöyle şuraya ek. Şuraya da ekeceğim. Şöyle ekelim ya şu tarafa doğru. Aynen. Ee, ışıklandırırız da. Burayı. Şöyle buralara meşale koyacağım. Şöyle şuraya, şuraya. Yanımda toprak olaydı. Gene akşam oldu ya. Ben bir gideyim ya. Elimde zaten şey kalmadı. Tamam, bunlar çıksın. Kemik tozlarını da kullanmayayım, dursun. Ee, hatta yerine koysam mı ki? Abi burada iki tane boşluk kalmış. Şöyle şu taraftan attan da bozulmasın. Kemik tozunu da oraya bırakayım. Ee, bunlar kendince çıksın. Biz bir ara bunlardan toplayıp şu domuzları getirmemiz lazım abi. Sesim gitti. <clears throat> Böyle kendimi acındırarak konuşuyormuşum. Şu tarafa at. Abi şunu da bir çevireyim de öyle kalsın. Daha kalabalık duruyor ya, güzel oluyor. <laughs> Şimdi e, bunlara büyü basacaktık değil mi? Önce yatalım, uyuyalım. E, biraz da bir madene ineriz. Hafif bir e, taş falan filan topladık. Oo. Ay manzarası. <sighs> Avucumda kar taneleri, unutursan aram olsun. Abi böyle şarkı söylesim geliyor manzaraya karşı. Niye bilmiyorum. Sırtım ağrıyor. Acayip sırtım ağrıyor. Ee, şimdi büyü basalım. Lapis lazulimiz vardı değil mi burada? Lapis. Şunların var ya tepesine böyle birbirine geçiş yapsak mı ki? Çamaşırlık yapıyormuşum. Yapayım mı harbiden? <laughs> Çamaşırlık. Böyle olur ya, binadan binaya atarlar. Vallahi olabilir yani. Bunların üçüne de verimlilik iki. Verim üç. Aa bu niye fark? Bu ne böyle? Ben niye üç seviye veririm? iki seviye veririm. Kesin bir farkı vardı. Kırılmazlık, verimlilik. Ya verimlilik iki niye vermiyorsun hacı dayı? Verimlilik üç. Verimlilik bir, verimlilik iki ver de. Hepsi üç tane, bir tane verimlilik bir, diğerleri e, yani iki tane verimlilik iki, e, bir tane verimlilik birimiz var. Ulan kafam karıştı ya. Ya yalnız bu da gidecek. Ha sekiz yüz yirmi beş saldırı of. <clears throat> İksir olayına ne zaman gireceğiz biz? Ben onu bir araştırayım. Şu an çünkü tam bir bilgim yok. Yani ufak tefek bir şeyler biliyorum da tam bir bilgim yok. Onu bir araştırayım. Zaten siz de yorumlarda arkadaşlar hepinizden hepinize teşekkür ediyorum yani. Yorumlarda çok güzel yardımcı oluyorsunuz. Sadece bu seri için değil, bütün seriler için yorumlar baya baya bir çoğaldı ve kanalımız da çok güzel büyüyor şu sıralar. Hani hepinizden Allah razı olsun, hepinize teşekkür ederim. Şu tarafa doğru gitsek mi ki ya? Ben ne tarafa doğru genişleteyim bu tarafı? Burayı. Burayı, burayı da görmeyenler varsa bu arada. Ee, böyle bir yer açtık. Şurada kömür varmış. Ne tarafa doğru genişletsem? Şu tarafta lav var bir kere. Şu tarafa doğru, aynen bu tarafa doğru şöyle genişletelim. Çünkü metro istasyonu yapacağımız için hatırlıyorsanız hani söylemiştik. Aa burada da çakıl var ya. Üf, sinir oluyorum çakıla ya. Şöyle genişleteceğim, çakıl var abi. İşte şu çakıllar alana kadar dur bakayım bir alalım. Nereye kadar çakıl var?
Abi çakıl herhalde sonsuza kadar gidiyor burada. Yuh yuh. Ha şurada bitiyor, iyi. Benim büyülü ha büyülüm büyülümü ver ya şimdi videoda sıkıcı olmasın. Yalnız büyülü de aynı. Bu verimlilik kaç abi? Verimlilik bir aynı neredeyse ha. Çakıl taşlarını alırım. Şey çakmak taşlarını. Çakmak taşından da bir bu, e, tüylerimizden ok yaparız ya, güzel olur. Tüylerimizden sanki benim tüyüm. <laughs> Tavuk tüyleriyle. Şunları bir al bakayım. Burayı niye kazıyor? Şunu ver ya. Heh, sinir oluyorum öyle item kaldı mı? Ben de abi simetri hastalığından mı kaynaklanıyor bu ya? Bir şey kafayı taktım mı mesela onu alamadım mı? Onu almam gerekiyor falan. Böyle şey yok bende. Aman falan yok. O çok kötü bir durum ya. Öyle insanlara bazen özenirim hani bazı şeyleri umursamayanları. Ama umursamamak da bazen çok insanın hayatında yani başına kötü şeyler açabiliyor. Ha sırf sadece bunlar için değil hani. Acaba hani atıyorum biriyle konuştum, acaba ona ay- ayıp etmiş miyimdir falan filan. İnsanları kırmamak. Kafam kalır. Ama kırıl kırılmayacağından emin olduğum insanlara da yani çekinmem, lafımı çekmem. Arkadaşlarımdan mesela. <laughs> Bunu mesela bizim Haydar, e, Kamil, Mehmet iyi bilirler. <laughs> Oğuz. Şurayı kırayım. Böyle gidiyorum ben. Bu arada Mustafa'yla da şeyler gelecek. Ee, kapışma videolarımız gelecek arkadaşlar. İzlemediyseniz de bir tekerleme kapışmamız vardı. Baya baya bir eğlenceli oldu. Bazen böyle oyun dışı şeyler yapacağız yani. Hani ee, sizleri bir neşelendirmek için. Güzel olacağını düşünüyorum yani. Kanalı takipte kalın. Güzel şeyler gelecek. Kanal baya baya bir abi çok çok fazla projem var yani, öyle diyeyim size. Çok güzel fikirlerim var aklımda. İleriye yönelik. Her videoyu çektiğimde diğer videoda ne yapacağımı, hatta üç beş video sonra ne yapacağımı, hatta ilerisinde ne yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Yardımcı olduğunu düşünüyorum bu konuda bana. Hani planlı çalışmanın. Ya şey sıkıntı oluyor biliyor musun? Ben şeyi çok istiyorum. Video depolamayı hani ee, ta mesela bir hafta on günün sonrasının videosu bile hazır olsun falan. Abi internet çok kötü. Yapsam depolasam ne sanki? Sırası şaşıyor. O yüzden nasıl bir plan yapabilirim ki? Yapamıyorum ki o yüzden. Sinir oluyorum ya. T T Net var ya, isyan edeceğim ya. Buradan T T Net'e sesleniyorum. Arkadaşlar benim şu internetime bir bakın ya. Lan ne olduysa var ya, bir anda oldu ha. Bir gün böyle video yüklenirken internet gitti. Allah Allah lan olur neyse. Sonra hiç gelmemeye başladı.
Gece falan yüklüyorum ya abi, ben gece e, video izleyen, film izleyen, yabancı dizi izleyen bol bol bir insanım yani. Beni niye kısıtlıyorsun? Videoyu indirsem bir ayrı dert. Hangi siteye güvenip indireceğim? Virüslü virüslü. Yani beni uğraştırıyorlar. Niye video indiriyorum? Bir kere bir de ben evde internet sadece ben kullanmıyorum kardeşim. Yani. Ayıp ya. Oo. Ha burayı hemen kapatmam ama. Neyle kapatayım? Neyle kapatayım? Şunu kapatayım. Şu, şunu kapatırız. Hoppa. Dur dur dur. Hop. Yandım ama kapattım. Ölmem. E, yanınca ölünmüyor zaten. Bir ana bir tane mi yiyeceğim kalmış? Ha şeyler var, tamam. Ee, arkadaşlar şimdi bu kadar topladık ama yetmez. Belki ben video dışında toplarım ya da videoda beraber birlikte toplayabiliriz. Abi ne oluyor? <laughs> Ölecektik neredeyse, ölmeyeceğiz dedik. Merdiven etrafında full kazacağım. Burayı da yeraltı şehri yapacağız abi. Çok güzel olacak ya. elli bölüm sürdü. Bir iki yüz elli bölüm daha yapılacak şey var da inşallah inşallah siz desteklersiniz abi. Ben bunu çok uzun süre götüreceğimi düşünüyorum. Destekleriniz de devam ediyor. Şu araya da şey lambalar falan filan yapmamız lazım bu arada ha. Şimdi ben bunları bir pişirmeye vereyim de ben bu, bunu bir e, Salih Usta'ya vereyim fırına. Salih Usta bir ayarlasın bunları. Buraya da bir tane köylü olsaydı ya. Salih Usta falan derdik ya. Abi bütün köylüleri zombiler öldürdü. Terbiyesiz zombiler ya. Şunları şöyle al. Şöyle bir ayıracağım abi. Yalnız bayağı kırık taşımız varmış. Neyse hepsine şöyle eşit eşit yollayacağım. Ne yaptım ben ya? Ben ne yaptım ya? Şunları al. Ee, at bakayım. At bak. Çakı, çakılı mı atmaya çalıştım ben? Ben çakıllarla taşları karıştırıyorum. Şunun yarısını ver. Ee, şunu da at. Burada kaç tane var? yedi tane. Burada dokuz tane. Hmm. on altı tane her türlü pişirir de. Bunları şöyle yapmak lazım. O bariyeri yandan uzak, uzatmak lazım. Abi Gora esprileri geliyor sürekli aklıma ya. Ulan Cem Yılmaz'ın filmleri var ya. Efsane oluyor adam. Adam ayrı bir şey ya. Adam çok tatlı espri yapıyor ya. <laughs> Yani Türkiye'nin tartışmasız bence bak sizi bilmiyorum. En e, komedyenlikte en iz, üst yani en iyi adamıdır bence benim görüşüm. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama adamın üstüne yok yani esprileri seneler boyu konuşuluyor. E, tabii ki Kemal Sunal'dan sonra diyorum. Adam efsane. Hala Kemal Sunal bak mutfakta yemek yerken mutfakta küçük bir televizyon var bizim. Bizim Haydar da alıştı. O da sürekli izliyormuş. Ee, yemek yerken Kemal Sunal filmleri izlemeye bayılırım. Abi binlerce kez izlediğim filmleri bile hala tekrar te- tekrar tekrar izliyorum yani. Neyse arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. ellinci bölüm oldu. Efsane efsane devam ediyor. Bu bölümde ne yaptık abi? Domuz bulduk ya. Kömür topladık. Gittik şeyleri topladık. Ve fıskiyemizi düzenledik. Baya baya bir iş yapmışız ha. Hem konuşuyoruz hem iş yapıyoruz arkadaşlar. Fıskiye böyle daha güzel oldu değil mi? Diğer türlü böyle bir Yani abi o da şeyden oldu ya. Hani ortası yoktu ya. Orta yapayım diye saçmaladık, böyle daha iyi oldu. Hatta bunu ben biraz daha genişletir ve büyütürüm. Siz merak etmeyin ve şehrimize bir tane değil birkaç tane meydanlı fışkiye yapacağız. Hatta var ya, biz düşler şehrimize de bir fışkiye yapabiliriz. Olabilir. Fıskiye mi? Fış, fıskiye değil mi? Fışkiye değil. Ulan Oğuz'un yüzünden fışkiye diyorum ya. Neyse arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.